Türkiye, coğrafi işaretli ürünler konusunda büyük bir potansiyele sahip. Son olarak Aydın Memecik zeytini Avrupa Birliği tarafından tescillenen otuz birinci ürünümüz olarak listede yerini aldı biliyorsunuz. Ancak bu eşsiz ürünlerin korunması, geliştirilmesi ve gelecek nesillere aktarılması için iyi işleyen bir coğrafi işaretler sisteminin kurulması şart. Ancak Yöresel Ürünler ve Coğrafi İşaretler Araştırma Ağı, Türkiye'de bu sistemin hala kurulamadığını, ilgili kamu otoritelerinin ise konuya duyarsız kaldığını vurguluyor. İlginç olansa coğrafi işaretler konusunun sürekli gündemde olması. Ancak bu ilginin büyük bir kısmı popülist. Tescil törenleri ve etkinlikler dışında yapısal bir ilerleme sağlanamıyor. Ürünler üreticilerine ve ülkemize kazanç ve katma değer sağlamıyor ya da çok düşük kalıyor. Türkiye otuz yıldır ulusal bir coğrafi işaretler politikasına sahip olamadı. Ulusal bir strateji için ürün grupları arasındaki karmaşa giderilmeli. Şehirler arasında ciddi ihtilaflar doğmaması için özellikle yemeklere verilen coğrafi işaretlerin Avrupa Birliği'nin geleneksel ürün adı koruması kriterlerine uygun hale getirilmesi sağlanmalı. Denetim mekanizması ve bağımsız sertifikasyon kuruluşları olmalı. Tüm bu süreci yönetmek için bir yapılanmaya gidilmeli. Bu çerçevede Türkiye Coğrafi İşaretler Enstitüsü kurulmalı.